5 Kasım tarihinde saat 16.19'da 13 derece Boğa burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Dolunaylar bitişleri, sonlanmaları, tamamlanmaları tam olarak görünür olmayı gösterir. Ay, yani dolunay Almak sabit yıldızı etkili. Bu sabit yıldız sanatsal yetenek, yükseliş, şans, eğlence, yenilik verir. Özellikle kadınlardan gelebilecek fırsatları, şansı da gösterir. Oldukça olumlu, güzellikleri de beraberinde getiren şanslı fırsatlar verecektir. Dolunayın en önemli özelliklerinden bir tanesi ayın dünyaya yakın pozisyonda olmasından kaynaklanıyor. Zira gökyüzüne baktığımızda ayı daha büyük görebileceğiz. Boğa burcu da yani Gaia dünyayı temsil ediyor. Yani gözümüzde ve gökyüzünde güzel bir perde açılıyor, güzellikler görülecek diyebiliriz. Olumsuz tarafından bakarsak dünyamızı ve bizleri yoğun etkilemesi de söylenebilir. Yağışlar, depremsellik gösterebilir. Zira bu dolunay Merkür etkili. Merkür de Marfix sabit yıldızında. Hem de Merkür deklinasyon dışı, yani eylemleri sıra dışı bir şekilde bize gösterebilir. Zaten Marfix sabit yıldızı herhangi birine, bir şeye körü körüne bağlanmayı ifade eder. Kemik, diz sorunlarını, salgın hastalıkları, hayvan saldırılarını da gösterir. Çatışmalar verir. Bir de Mars ile kavuşumda ve zararlı bir konumda. O halde zihinsel, fikirsel çatışmalar olacak denilebilir. Sözler oldukça yaralayıcı olabilir, telafisi olmayan durumlar yaratabilir. Bunlara bir de Uranüs ile karşıtlık eklenince ani, fevri, beklenmedik çıkışlar, trafik kazaları, iletişim sorunları, elektrik ve internet kesintileri de eklenebilir. Yükselen de Koç burcu olduğundan aceleci tavırlardan kaçınmak gerekir. Özellikle para piyasalarında, ticarette zorlayıcı etkiler yaratabilir. Ani söylemler piyasaları dönüştürebilir. Para piyasalarındaki spekülasyonlara özellikle dikkat etmek gerekir. Mars'ın 0 derecede olması bu aniliği, fevriliği biraz daha arttırabilir. Gökyüzü, sana fırsatlar veriyorum. Bu fırsatları değerlendir. Yeni, hiç başlanmamış şeylere başla ve bu konuda artık kendi dönüşümünü yarat diyor.